Merhaba arkadaşlar, dokuzuncu sınıf e, M E B kitabı <clears throat> bölme bölünebilme kısmındaki alıştırmaların çözümüyle karşınızdayız. Sayfa doksan altıdaki çözümleri, alıştırmaların çözümlerine bakacağız. Bir önceki videomuzda e, bunun aynısını yüklemiştim fakat e, videoda bir sıkıntı vardı. Benden kaynaklanan bir problemden dolayı yazılan yazılar görünmüyordu. Şimdi onun yenisini çekiyoruz. E, burada arkadaşlar x doğal sayısının alabileceği en büyük değer için a kaçtır demiş. Bir bölme işleminde x doğal sayısı e, bölenden daha büyük olmak zorundaydı. Yani şöyle bir şey. Ben bir a sayısını b'ye bölüp c diye bir bölen, d diye de bir kalan bırakıyorsam b sayısı d'den büyük olmalı. A sayısı da b ile c'nin çarpımı artı d ile bulunmalıydı. Bu durumda arkadaşlar bu söylemiş olduğumuz durumlara göre buradaki x dediğimiz sayı en büyük on iki alabilir. on üçten büyük küçük olmak zorunda. Yani on üç x'ten büyük olacak burada. Bu durumda x'e ben on iki verebilirim. Çünkü a'nın en büyük değerini istiyorum. Bu durumda arkadaşlar işlemimizi sonuçlandırırsak a dediğimiz sayı on üç ile yedinin çarpımı artı on iki işleminden bulunacak. on üç kere yedi doksan bir. on iki ile toplarsam doksan bir on iki daha benim çözümüm yüz üç olarak bir cevapla karşıma gelecek arkadaşlar. İlk sorumuzun çözümü bu şekilde olacaktı. Şimdi ikinci soruya geçelim. A sayısının C türünden eşitini bulunuz demiş arkadaşlar. İkinci sorumuzdayız. Şimdi arkadaşlar A sayısını nasıl yazarım? A sayısı dört ile B'nin çarpımı artı yedi ile bulunur. Peki ben B sayısını nasıl yazarım? B sayısı da beş ile C'nin çarpımı artı bir ile bulunur. Bu ikisinden bakın ben A'yı C türünden yazacağım. Demek ki B'den kurtulacağım. Yukarıdaki B gördüğüm yere buradaki eşitini yazabilir miyim? Bakın B beş C artı birdi. Götürüp yukarıda B gördüğüm yere bunu yazacağım. Bu durumda A eşittir dört çarpı B yerine beş C artı bir yazabilirim. Çünkü bunlar birbirlerine eşit. Bir de dışarıda fazladan yedi var. İşlemi yapalım. Dağıtıyorum buradaki sayıları. A sayısı eşittir. dört ile beş C'yi çarparsam yirmi C. dört ile biri çarparsam dört. Bir de yanında yedi var. dört yedi daha on bir olacak. A sayısı yirmi C artı on bir diye bir sonuca eşit çıkacak arkadaşlar burada. Üçüncü sorumuza geçiyoruz. Üçüncü sorumuzda arkadaşlar bizden bir bölme işleminin sonucunu e, istememiş. Bölümle kalanın toplamını istemiş. Ben burada dokuz yüz seksen bir bin dokuz yüz seksen dört sayısını dokuz yüz seksen bire bölüyorum. dokuz yüz seksen birde dokuz yüz seksen bir bir defa var. Çarptım dokuz yüz seksen bir, çıkardım sıfır sıfır sıfır. Şimdi dokuz indiriyorum. dokuzun içinde dokuz yüz seksen bir yok, bir sıfır atıyorum. sekizi indiriyorum. doksan sekizde dokuz yüz seksen bir yok. Bir daha sıfır atıyorum. dördü indiriyorum. dokuz yüz seksen dördün içinde dokuz yüz seksen bir bir defa var. Çarpıyorum. dokuz yüz seksen biri buluyorum. Çıkardım. üç buluyorum. Arkadaşlar bölme işlemini bitirmiş oluyorum böylelikle. Şuradaki sayı arkadaşlar benim için bölümü. Bu aşağıdaki sayı da arkadaşlar benim için kalanı ifade ediyor. Ben ikisinin toplamını istiyorum. bin bir ile üçü toplarsam benim aradığım sonuç bin dört olarak karşıma gelecek arkadaşlar.
Evet, e, ilk sorumuz böyleydi. Şimdi hemen e, diğer soruların çözümüyle devam edelim arkadaşlar. <clears throat> Burada e, dördüncü sorudan itibaren devam edeceğiz arkadaşlar çözümlerimizi. Şimdi burada aralarında asallık kavramından bahsedilen bir soru var. Aralarında asal ne demektir? Arkadaşlar aralarında asal sayılar kısacası birbirleriyle sadeleşemezler arkadaşlar. Sadeleşemeyen sayıları biz burada bulmaya çalışacağız. Aralarında asal denildiği zaman e, bizim aklımıza kabaca gelmesi gereken durum bu. Şimdi on iki ile doksan beş sadeleşir mi? Sanırım sadeleşmez. on iki arkadaşlar işte e, üçe ve ikiye bölünür. Kabaca altıya falan da bölünür. üç ve ikinin katlarına bölünür yani. doksan beş, beş ve on dokuzdur. Ortak çarpan yoktur. Bunlar aralarında asaldır. Ortak çarpanları olmadıkları için, sadeleşemedikleri için. Aralarında asal dediğim zaman şunu anlayacağım arkadaşlar. Aralarında asal sayıların en büyük ortak bölenleri, en büyük ortak bölen bir olmalı sayılarda. Yani birden başka bir bölenleri olmamalı ortak. on iki ve doksan beş için bu durum geçerli. on bir ve yüz kırk beşe bakalım. yüz kırk beş arkadaşlar beşe bölünür. yirmi dokuz ile beşin çarpımıdır. on bir zaten asal sayıdır. Burada on bir çarpanı yoktur. O zaman bunlar da aralarında asaldır. Bir sayısı her sayıyla aralarında asaldır arkadaşlar. Bu bir teorem, bir kural, bir aksiyom denilebilir bunun için. üç ile yüz on iki, yüz on iki üçe bölünebilir mi arkadaşlar? Bunu üç ile bölünebilme kurallarından bahsettik. Rakamlar toplamına bakmamız gerekiyordu. yüz on ikinin rakamlar toplamı dört yapar. üçün katı değildir. O zaman bunlar da aralarında asaldır. Şimdi on üç ile bin bire bakacağız. Arkadaşlar bin bir e, sanırım on üç ile yetmiş yedinin çarpımıydı. Bir önceki videoda bunu yapmıştım ben. E, yani burada bin birin içinde bir on üç çarpanı bulunduğu için e, buradaki her iki sayıda e, on üç ortak bölenine sahiptir bakın. O zaman on üç burada ortak bölen olduğu için bunlar aralarında asal olmaz. Cevabımız E şıkkı olacak arkadaşlar. Peki dört basamaklı bir sayının beşinci soruya geçiyoruz. Ee, üç ile bölümünden kalan birisi. Arkadaşlar bizim buradaki sayımız üç ile bölünmüş, kalan birmiş. Peki nasıl yapacağız? üç ile bölünebilme kuralında rakamlar toplamına bakıyorduk. Topluyorum arkadaşlar rakamları. altı artı m artı üç artı beş. üçün katı, bakın burada bir kalan K harfiyle bölen var. Artı bir fazlalık. Bu bir fazlalığı bu tarz sorularda bunlardan kurtulmaya çalışalım. Bu biri diğer tarafa atalım. Buradaki işlemleri yaparsam altı, üç daha dokuz, beş daha on dört. Bir de bir geldi buradan eksi olarak. on üç artı m üçün katı.
on üçte kimi toplarsam üçün katı olan sayıları bulurum. Mesela iki. on üç iki daha on beş yapar. Şimdi ben bir tanesini buldum. O zaman bundan sonraki değerlerini bulabilmek için hep üç arttıracağım. E, üç arttırıyorum. beş. üç arttırıyorum. sekiz. Bitti arkadaşlar. E, üç tane değer var. iki, beş, sekizi toplayacağım. Benden toplamlarını istemiş. iki, beş, sekizi toplarsam cevabım on beş gelecek. Altıncı soruya geçiyorum. E, otuz yedi bin sekiz yüz bir şey iki sayısı dördün katı. Arkadaşlar bir sayı dördün katı olacaksa, yani dörde tam bölünecekse ilgilenmem gereken yer son iki basamak. iki basamaklı bir sayı dördün katı olacak. A yerine kaç gelebilir? bir gelirse on iki olur. dördün katıdır. otuz iki dördün katıdır. elli iki dördün katıdır. yetmiş iki ve doksan iki dördün katıdır. A yerine bir, üç, beş, yedi, dokuz gelebilir. Çünkü buraya bu değerleri yazarsam A yerine bir yazarsam on iki olur. üç yazarsam otuz iki olur. beş yazarsam elli iki olur gibi. Bunlar hep dördün katı olan sayılardır. Şimdi oturup burada bunların hemen hepsini toplamıyorum. Çünkü soruda bana diyor ki rakamları farklı. O zaman aynı olan sayılar. Mesela üç var burada. üçü siliyorum. yediyi de alamaz. sekiz sıkıntısız, iki de sıkıntısız. O zaman bizim alacağımız değerler bir artı beş artı dokuz. Toplarsak cevabımız yine on beş gelecek arkadaşlar. Soru yediye bakıyoruz. yedinci soruda arkadaşlar bir fabrikanın işletme bölümünde çalışan Ayla Hanım satılan ürün sayısı ve toplam satış fiyatlarını bilgisayara girerken faturada birim satış fiyatı on bir T L olan bir ürünün toplam yüz yetmiş dört bin üç yüz işte bir şey iki şeklinde olduğunu ve tutarın onlar basamağındaki sayının silindiğini görmüş. Şimdi bu adam tanesini on bir T L'den satıyorsa demek ki yüz yetmiş dört bin üç yüz bir şey iki bu on birin katı olmalı. İlk önce ona bakacağız. Peki bir sayı on birin katı nasıl olur? Nasıl yapıyorduk? Artı, eksi, artı, eksi, artı, eksi on bir ile bölünebilme kuralı. Artıları kendi arasında topladım. yedi, üç daha on, iki de burada on iki, eksi. Eksileri kendi arasında topladım. Ee, bir, dört daha beş, bir de kutu var. Şu karemiz. Burası on birin katı gelecek. Arkadaşlar sıfır her sayının katı olduğu için ben burayı on birin katı yapmak isterken aslında sıfır yapacağım. Yani buradaki kutuya yedi yazacağım. Buradaki kutuya yedi yazarsam beş, yedi daha burası arkadaşlar on iki gelecek. on ikiden on iki çıktığı zaman sıfır kalacak. sıfır her sayının katı olduğu için on birin de katıdır denilecek ve herhangi bir sıkıntı bize burada oluşturmayacak. Demek ki bizim faturamızda yazan parayı biz bulduk. Faturada yazan para yüz yetmiş dört bin üç yüz yetmiş iki.
Şimdi bana bunu sormuyor arkadaşlar. Bana diyor ki bu ürünlerden kaç tane satılmıştır? O zaman ben burada yüz yetmiş dört bin üç yüz yetmiş ikiyi kaç tane satıldığını bulmak için tane fiyatı olan on bire bölüyorum. Bunu arkadaşlar hesap makinesiyle yaptım. on beş bin sekiz yüz elli iki buluyorum. Yani bizim ürünlerimizden on beş bin sekiz yüz elli iki adet satılmış arkadaşlar. Buradan bunu görmüş olduk. Peki. Kapatıyorum arkadaşlar bu kısımları. Aşağı taraftan devam edeceğim soruların çözümlerine. Şimdi <clears throat> şöyle inelim. Evet. sekizden itibaren başlayalım arkadaşlar. sekizinci soru güzel bir soru arkadaşlar. kırk bir A yedi B doğal sayısı otuz altı ile bölümünden kalan arkadaşlar on beş olduğuna göre diyor. Hmm, bakın burada bir durum var arkadaşlar bizim e, dikkatimizi çekmesi gereken. Oradaki duruma biz bir bakalım. E, bir sayı otuz altı ile bölündüğü zaman e, kalan on beş. Peki otuz altı ile bölünebilmede biz neye bakacaktık? Onu isterseniz ilk önce burada bir irdeleyelim. Sonra buradaki notu arkadaşlar sonra tekrar açacağım. Şimdi kendime yer açmak için burayı siliyorum. Evet. Şöyle sildim. Tamam. Şimdi şöyle yapacağız arkadaşlar. Bizim sayımız kırk bir A yedi B sayısı otuz altı ile bölümünden kalan on beş. Arkadaşlar bir sayının otuz altı ile bölümünden kalanına bakmak için dört ve dokuz ile bölümünü incelememiz gerekiyor. Buradaki kalan on beş sayısı dörtten ve dokuzdan büyük olduğu için on beşi dörde bölüyorum. Kaç kalanı bıraktığını görüyorum. on beşi dokuza bölüyorum. Hangi kalanı bıraktığını görüyorum. Demek ki şöyle diyorum. kırk bir A yedi B sayısı otuz altı ile bölündüğünde kalan on beş diye. Artık ben bu sayı için şunu söylüyorum. dört ile bölündüğünde kalan üç, e, aynı sayı dokuz ile bölündüğünde kalan altı diyorum. Ve artık burayı iptal ediyorum ve tamamen burayla alakalı işlemlerime başlıyorum. İlk önce hangisini inceleyeceğim? İlk önce arkadaşlar son iki basamaktan bahsedeceğim için dört ile bölünebilmeyi inceleyeceğim. Sayının tamamına bakmıyorum. Son iki basamağı incelediğim için ilk önce dörde bakıyorum. Şimdi son iki basamakta yetmişlerde bir sayım var. yedi B'nin Türkçesi. B yerine bir sayı yazarsak yetmişlerde bir değer olduğunu görüyoruz. yetmişlerde hangi sayı dört ile bölündüğü zaman üç kalanını verir? yetmiş bir bunu yapar. dört eklersem yetmiş beş bunu yapar. Ee, bir dört daha eklersem yetmiş dokuz bunu yapar. Yani benim sayımın kırk bir A yetmiş bir gibi bir durumu var. kırk bir A yetmiş beş gibi bir durumu var. Bir de kırk bir A yetmiş dokuz gibi bir durumu var. Şimdi dört ile bölünebilmeyi bitirdik. Sırada dokuz ile bölünebilme. Rakamları toplama. Toplayalım. dört bir daha beş, yedi daha on iki, bir daha on üç artı A dokuzun katı artı altı. Çünkü altı kalanını veriyor. Buraya geçelim. Bakın dört bir daha beş, beş daha on, yedi daha on yedi artı A dokuzun katı artı altı. Aynı şeyi buraya da yazacağım. dokuz bir daha on, dört daha on dört, yedi daha yirmi bir artı A dokuzun katı artı altı. Buradaki artı altıdan bir kurtulalım. Hepsini diğer tarafa atıyorum. yedi artı A dokuzun katı altı diğer tarafa geçerse on üçten altı çıktı. yedi artı A kaldı. on yediden altı çıkarsa on bir artı A dokuzun katı. Bu bu tarafa geçerse on beş artı A dokuzun katı. Peki A'ya hangi sayıları verirsem dokuzun katı olur? A'ya iki verirsem yedi iki daha dokuz yapar. A'ya yedi verirsem on bir yedi daha on sekiz yapar. A'ya üç verirsem on beş üç daha on sekiz yapar. dokuzun katlarını sağlatmış oluruz. Burada A sayısının alabileceği farklı değerleri bulunuz demiş. A sayısı iki alır, yedi alır ve üç alır arkadaşlar. A'nın alabileceği burada üç tane farklı değer vardır. Evet. Kapatıyorum arkadaşlar şimdi burayı. Bu sorunun çözümü bu şekildeydi. Ee, şimdi dokuzuncu sorumuza geçelim. dokuzuncu sorumuz için arkadaşlar burada bir tane yan tarafımızda not var. Bu nota göre işlem yapacağız. X sayısı on üç ile bölünmüş, kalan on bir. Bakın X sayısının arkadaşlar bölündüğü sayı on üç, kalanı on bir. Y'nin de bölündüğü sayı on üç, fakat kalanı yedi olsun. Bunların toplamlarının on üçte bölümünden kalan arkadaşlar sayıların toplamının yine aynı sayıya bölümünden kalanı soruyorsa on bir ile yediyi toplayacağım, on sekiz. Ama bir sayı on üçe bölündüğü zaman on sekiz diye bir kalan veremez. on üçten büyük olamaz. O zaman tutuyorum on sekizi on üçe bölüyorum. Bir defa var. Kalan beş. Bitti. B şıkkına geçiyorum. B şıkkında X ile Y'nin çarpımının on üç ile bölümünden kalan. E o zaman burada da ne yapacağım? on bir ile yediyi çarpacağım. yetmiş yedi bulacağım. Kalanları çarpıyorum arkadaşlar. Kalanları topladım. A şıkkında. B şıkkında kalanları çarpıyorum. yetmiş yedi. Ama yetmiş yedi diye bir bölüm bulamam. Şey kalan bulamam. on üçe böleceğim. Ee, çünkü kalan on üçten küçük olmak zorunda. beş defa var. altmış beş yapar. Kalan on iki çıkar. Bu sorumuzun cevabı da on iki gelecek. Yani B şıkkının cevabı on iki. A şıkkının cevabı beş. Ne yapıyorum? E, aynı sayıya bölümünden kalanı sorduğu için e, toplamını sorduğu zaman topluyorum. Bulduğum kalan eğer ki e, bölen sayıdan büyükse tekrar bir kez daha bölme işlemi yapıyorum. Mesela burada A şıkkında on sekiz buldum. on üçten daha büyüktü. on üçe böldüm. Kalanı beş buldum. Çarptığım zaman yetmiş yedi buldum. Yine on üçten daha büyük. E, böldüm. Kalanı on iki buldum. Ve işlemimiz bitti. Evet. Diğer soruya geçelim. onuncu soruya.
Şöyle biraz kaldıralım burayı. Evet. onuncu soruda arkadaşlar dört basamaklı bir sayının dört ile bölümünden kalan iki, dokuz ile bölümünden kalan bir. E tamam, az önce yaptık. dört ile bölümünden kalan iki ise altı M iki N. Yani iki N ne demek? yirmilerde bir sayı. dört ile bölümünden kalan iki ne olabilir? altı M yirmi ikiyi dörde bölersem kalan ikidir. altı M yirmi altıyı dörde bölersem kalan ikidir. Başka bir sayı burada bulamayacağız. O zaman dört ile bölünebilmeyi hallettik. dokuz ile bölünebilmede rakamlar toplamı. Topluyorum burayı. altı artı iki artı iki on yaptı. Artı M dokuzun katı artı bir kalan. Burayı topluyorum. altı iki daha sekiz, altı daha on dört artı M dokuzun katı artı kalan bir. Bu biri diğer tarafa atıyorum. dokuz artı M dokuzun katı. Bu biri diğer tarafa atıyorum. on üç artı M dokuzun katı. Şimdi şöyle düşünüyorum. Hangi e, sayıları yazarsam dokuzun katı olabilir? M'ye sıfır yazarsam dokuz sıfır daha dokuz yapar. dokuzun katıdır. M'ye dokuz yazarsam dokuz dokuz daha on sekiz yapar. Yine dokuzun katıdır. Başka sayı yazamam. Sonuçta rakam vereceğim. M'ye burada beş yazarsam on üç beş daha on sekiz yapar. dokuzun katıdır. E, bulduğumuz değerler bunlardır. Şimdi şöyle bakalım. Ben burada M'ye sıfır verdim. Burası için konuşalım. M sıfır, N iki. Bakın N burasıydı. M dokuz, N iki. Burada bunu gördük. Burada M beş, N de yukarıda altı. Bunu gördük. M artı N'nin alabileceği farklı değerler toplamını soruyor. Bakalım. Şurası sıfır ile ikiyi topladım. iki. dokuz ile ikiyi topladım. on bir. beş ile altıyı topladım. Yine on bir. E farklı değerleri kaç farklı değer alabilir? Bir iki alır. on birden iki tane var. Bir tane sayıyorum. Bir de on bir alır. Yani M artı N iki ve on bir yapabilir. iki tane değer alır toplamda. Dedik ve bitirdik arkadaşlar. Şimdi son sorumuza geldik burada. Son sorumuzda e, bakın arkadaşlar burada bir M doğal sayısının altı ile bölümünden kalan dört ise aşağıdaki ifadelerin altı ile bölümünden kalanı bulunuz. Şimdi altı ile bölündüğü zaman hangi sayılar dört kalanı verir? M'ye on verebilirim. onu altıya bölersem kalan dörttür. Artık altı arttıracağım. on altı, yirmi iki, yirmi sekiz gibi sayılar bunu sağlar. Ya arttırmak yerine de çıkartabilirim. ondan altı çıkardım dört. altı çıkardım. Eksi iki gibi değerlerde kullanabilirim. Fakat doğal sayı dediği için eksi iki almıyorum. Şimdi bakın burada bir dört sayısı buldum. Bu dört biraz önemli. Kalanı verdi direkt. Yani ben aslında M sayısı yerine direkt dört yazabilirim. Böyle sorularda arkadaşlar yapın. Direkt kalanı verin M sayısı yerine. M yerine dört yazarsam A şıkkı üç kere dört on iki artı üç on beş. Siz on beşi oturup altıya bölerseniz iki defa var. Çıkardınız. Kalanı üç buldunuz. A şıkkı için.
Şimdi B şıkkı için değiştirelim kalemimizin rengini. B şıkkında M yerine arkadaşlar yine dört yazıyorum. iki kere dört sekiz. sekizden dört çıktı dört. Buradaki bulduğunuz sayı bölen sayıdan yani altıdan daha küçük olduğu için dört küçüktür altı olduğu için siz direkt bunu arkadaşlar kalan olarak alabilirsiniz. Bu yüzden B şıkkının cevabı dört. C şıkkına geçelim arkadaşlar. Şöyle şuraya yazayım. C şıkkı. dört kere dört on altı. iki daha on sekiz. on sekizi altıya böldüm. üç defa var. Kalan sıfır. Demek ki bu adamın kalanı sıfır olacakmış. Son şıkkımıza geçtik arkadaşlar. Ç şıkkı. Ç şıkkında şöyle yukarıya yapalım. Burada M yerine dört yazıyorum. dört artı altı on oldu. onu altıya böldüm. Bir defa var. altı dedim. Kalanı dört buldum. Bunun da cevabı dört geldi. Çözümlerimiz bu şekilde olacaktı arkadaşlar. Sayfa doksan altı ve doksan yedideki e, soruların çözümlerine baktık. Şimdi en yakın zamanda size EKOK videosunu çekeceğim ve hemen arkasından arkadaşlar bunlarla alakalı soru çözümlerini yükleyeceğim. Görüşmek üzere.